İşte bu kategorik ayrımdan hareketle denebilir ki, şimdi esas e, tartışacağımız meseleye geldik. İşte bu kategorik ayrımdan hareketle denebilir ki, Kur'an'da bahsi geçen zıhar, kadim Arap toplumuna özgü yerel tarihsel bir örftür. Akla yatıyor gibi biraz. Aile kurmak ve bu kurumu sevgi, saygı ve sadakat temelinde yaşatmaksa tarihüstü bir değeri haizdir. Evet, zıharla ilgili bu günümüzde pek bir şey görmüyoruz, değil mi? Bir insanın, bir erkeğin eşine, karısına senin sırtın bana anamın sırtı gibidir dediği pek günümüzde vaki değil. Dolayısıyla bu tarihte kalmış bir hüküm olarak değerlendirilemez mi? Bu o zamanın Arabına mahsus bir şeydi. Karısına kızdığı zaman öyle derdi ee, ve karısını boşamış olurdu. Şimdi bu hüküm hakkında bugün ne diyeceğiz? Rivayetler bize diyor ki zıhar cahiliye toplumunda erkeğin eşini biraz da tahkir ederek boşama yollarından birisiydi. Senin sırtın bana anamın sırtı gibidir dediği zaman artık karısıyla ila nihaye arasındaki aile bağını, sevgi saygı bağını, nikah bağını koparmış oluyordu. Ve öyle bir koparıyordu ki artık geri dönüşü mümkün değil. Ona bir kere anam gibisin demiş oluyor. Kur'an geldiğinde, ilgili zıharla ilgili Kur'an ayetleri nazil olduğunda ne yaptı? Toplumdaki zıhar anlayışını ve uygulamasını dönüştürdü. Telefonu çalanlara çay cezası veriyoruz. Bu anlayışı dönüştürdü. Zıharı nihai boşama olmaktan çıkardı. Ric'i boşamaya inkılap etti. Ve bir de buna kefaret getirdi. Dedi ki karısına zıhar yapanlar iki ay üst üste oruç tutacak. Buna gücü yetmezse altmış tane fakiri doyuracak. İkisinden biri.
Günümüzde herhangi bir insan, herhangi bir insan, herhangi bir mümin eşiyle arasında böyle bir konuşma geçecek olsa ne yapacak? Şu toplumda olmayabilir, bu toplumda olabilir. Şu tarihte olmayabilir, bu tarihte olabilir. Dolayısıyla eşiyle arasındaki münasebeti zihara benzer bir ifade kullanarak böyle bir diyalog ortamı içerisinde çıkmaza sokan kişi ne yapacak? Kur'an bu konuya zıharla ilgili hükmü getirmek suretiyle çözümünü vermiş olur. Dolayısıyla zıhar hükmü tarihseldir, tarihte kalmıştır. Artık bugün için söz konusu olan eşler arasındaki saygı sevgi münasebetidir diye biraz da anlamsız bir spekülasyon yapmanın anlamı, şeyi yok. Hiçbir önemi yok.